Bu güzel ziyaretin arkasından bizim kızlarımıza devam ediyoruz. Şimdi podyumda yürüyecek olan yarışmacımız Özden Cerrahoğlu. Gel bakalım şekercik.
Geldim.
Ne yapıyorsun?
Enerjim de geldi. Ay pozitif insanlar geldi.
Oh ne güzel. Değil mi?
<laughs> Evet.
Hayırdır?
Kevin'a...
Bugün gelesin yokmuş gibi sanki buraya.
Ha? <laughs>
Şöyle üstüme ne aldıysam.
Evet ya, rahat olayım bugün biraz dedim. Kıskansınlar o topuklu ayakkabılarla, değil mi?
E, kıskanılmayacak gibi değil tabii.
<laughs> Şu an hissetmenizi istediğim tek şey kıskançlık.
Peki, ee, evet.
Ne yapıyor muyum? Ee, Kevin'i anne ve babası bana bıraktı. Evde oturuyoruz, çizgi film izliyoruz.
Öyle mi?
Evet.
Abur cubur var mı yanında?
Var, koltukta kaldı.
Ha, ne yiyorsunuz?
Ne yiyoruz? Meyveli yoğurt yiyoruz, sağlıklı sağlıklı.
Meyveli yoğurt.
Evet.
Tek başınasınız.
Evet, beraberiz. Anne ve babanın yıl dönümüymüş evliliklerinin üçüncü senesini.
Anne baba sizi evde bıraktı. Hmm. Yaş kaç?
Kimin? Benim mi?
Hmm.
yirmi üç.
Gerçekten mi?
Evet.
Peki, Yıldız'a geçebilirsin. Maria.
Ee, Özden'in mini elbiseleri bitmiş galiba. Artık üst üste bir sürü değişik değişik konsept yapmaya çalışıyorsun. Ama olmamış bence. Saçmalamış birazcık.
Neyi olmamış, neyi saçmalamışım?
Çünkü ya biraz daha güzel, daha renkli gelebilirdin.
Yarın gelsene sen, daha renkli ve daha güzel.
Pis çorap, çorap mı o artık neyse.
Annemin evinden gelmiyorum, şu an stüdyodayız. Geziyorum bunlarla farkındaysan.
Olsun, gezmeseydin keşke, çıkarken taksaydın.
Şunun sesi kısılıyor mu ya bir yerden?
Yine aynı bebek. Yani ben beğenmedim.
Aymila.
Güzel konsept ama ben böyle senden bir güdüler falan beklerdim saçlarında böyle. Saçma sapan bir güdüler. <chuckles>
Ya evde yapmadığım şeyi burada da yapmak istemedim. Çünkü oyuncaklarımla gerçekten ben oturup bir şeyler izliyorum. O yüzden böyle gelmek istedim. <laughs>
Ne diyeyim ki, bulamıyorum yani bir şey.
Ee, Zeynep.
<laughs> Yani değişik mi desem? Hani aslında hepimiz böyleyiz ki evde. Hani farklı bir şey yok. Şirin misin? Şirinsin.
Evet ev halin ama farklı bir şey gelmedi bana.
Siz ne
Tarza dair bir şey mi
Evet,
yapardınız
bulamadın?
tarza dair
arkadaşlar? Pijamayla buraya gelseydiniz ne yapardınız? Bana bir örnek verir misiniz?
ben hiç onu düşünmedim.
Çünkü daha önceki izlediğim sezonda geldiler ve saçma sapan bir şekildeydi. Bence en sevimli, en değişik olan bendim. Hani içime kısa pijama giydim, uzun pijama giymedim.
Yok, kötü değilsin.
Şu homewear diyorlar, ne bunun?
Kötü değilsin ama hani tarza dair bir şey yok bence üstünde.
Şimdi bu riskli bir konsept.
Evet, biraz risk.
Hı hı.
Ee, daha önce de yaşandı.
Evet.
İki kez podyumda geldi, karşılaştık ama uygulamalardan belki, ya şu ana kadar evet harika olmuş duymadık.
Hı hı.
Umarım budur.
Ben pijama konseptimi şuna uydurdum. Hani evde çocuk bakıyorum.
Hı.
Çocuğun kıyafetini de ben yaptım. Çocuğun elinde de oyuncak var. Burada bir oyuncakception oldu zaten.
Hı.
Elimde kumandam var. Bu kadar yapabildim. Bilmiyorum, öğreneceğiz.
Hayır, risk almışsın, onun için söylüyorum.
Evet.
Umarım Yıldız da gelir.
Umarım.
Sana bol şans diliyorum.
Teşekkür ederim.
Geçebilirsin jürinin karşısına.
Hoş geldin Bıcırık.
Hoş buldum. <laughs>
Seni ben böyle çok enerjik ve çok böyle zekice eleştirilerin olduğu zaman çok hoşuma gidiyor o tavrın senin. Arkada sus pus oturduğun zaman hiçbir şeyin yok.
Teşekkürler.
Çok sıradanlaşıyorsun. Özden gidiyor birden. Başka bir kız geliyor oraya. Sen o halinle iyisin. Böyle hani tırnak içinde laf sokmaların var senin çok zekice. Onları çok beğeniyorum ben. O enerjik halini beğeniyorum. Böyle sessiz, sakin arkada oturduğun zaman silik, hiç fark etmez.
Ama enerjimi düşürüyorlar. Şarjım yüzde bir kalıyor ve toparlanamıyorum.
Kendi kendini şarj etmek zorundasın. Ben burada sıkılıyorum. Hepiniz için söylüyorum, bir tek senin için değil.
Ben burada eğlenmesem kalamam zaten ama o eğlen...
Enerjisizliğiniz bize de yansıyor ve biz burada düşüyoruz. Ben burada bir şeyler karalamaya başlıyorum. Demek ki sıkılıyorum yani. Sıkılmamamız lazım. Bizi ayakta tutmanız, dinç tutmanız lazım.
Tamam.
Bu konseptlere gelince de ben bu tarz konseptleri sevmiyorum. Daha önceki sezonlarda da sevmedim. Hiçbirimiz beğenmedik daha önce yapılanları. Sen bayağı bir riske girmişsin.
Yani diğerlerinden daha değişik olduğunu düşünüyorum.
İşte değişik ama iyi değil.
Okey. <laughs>
Bir aç bakayım o bornozunu.
Kısa pijama giydim, ben <laughs> değişiklik yaptım.
Bir şey değişmedi.
<laughs> Peki.
Tamam, kapat, kapat, kapat. <laughs>
Şahtım şahbaz oldum.
Dediğim gibi ben bu tarz konseptleri beğenmiyorum. Dolayısıyla yani dünyanın en iyi en iyi numarasını da çekseniz
Peki.
Peki.
Teşekkürler.
Nurella.
Evet, arkadaşım çok doğru söyledi. Ben de aynen onun gibi zaten onunkileri söylüyorum.
Hı hı.
Öyle kabul et. Ee, ve ben sana şey alıştım. Senin böyle hafif bir yarı fanfatel bir halin var. O ukala, böyle şımarık, ironik o konuşmaların. Ben, ben seni orada izliyorum, içimi kapattın.
Ya ben pozitif enerjiyle besleniyorum. Burada negatif alınca direkt omuzlarıma böyle ağırlık çöküyor. İkizler gelince böyle bir toparlandım. Yoksa burada ruh gibi yürüyecektim.
E bu halin ne senin? Bu halin ne?
Şahtım şahbaz oldum <laughs> sizin için.
Ya bu dünyada en kolay şey.
Tamam.
Ben istemiyorum bir daha seni böyle görmeyeceğim. O bebeğinden de sıkıldım senin.
Ama Kemal Kevin'e yazık. Üstündekini de ben yaptım.
Ay ne yapayım? Aa, Kemal burada yanımda.
<laughs> Kemal Bey Mickey sevmiyor diye Mickey.
Aa, Kemal yanımda.
Ona Mickey
Ben Kemal'in taklidini istemiyorum. Biz taklit sevmeyiz.
Hiç.
Kızım sen görmüyor musun Kemal'in rengini? Kemal beyaz, bebek siyah.
Kemal hakiki, o taklit.
O kadar.
O kadar, nokta com.
E keşke beyaz alsaydın yani açık rengi bebek alsaydın anladık yani.
Nokta com. Onu herkes alırdı. Bunu gördüm, komik geldi. Çok <laughs> güldüm oyuncakçıda. Dedim bunu alayım, biraz gülelim.
Bu son olsun. Bir daha seni böyle görmek istemiyorum.
Tamam peki.
Aynen.
Lütfen.
Söz.
Evet, tekrar Kemal elinde. Ee, bize sadece tavrına beslemek istemiyoruz. Tarzına beslemek istiyoruz aynı zamanda. Sadece tavrın yetmiyor. Ve ben üzerindeki herhangi bir kız borunuzu giyer ve papuçlar yani patof, patof ne diyorsun şey için?
Patik.
Patiklerinden kılıfta görüyorum seni. Bir bebek aldın, bir oyuncuk aldın, o kadar yani. Çok fazla zorlama görmedim, tarzını göremiyorum. Ve kirpik taktın yani.
Onlar ipek kirpek, kirpikmiş, çıkmıyormuş mesela.
Öyle mi?
<laughs> Yok çıkıyor da hani konsepte artı yapıyor.
Hakikaten çıkmıyor yoksa? E yani diyorum ki böyle bir konsept yapacaksın, tamamen yapacaksın. O kirpikleri de böyle bu halinde fazla geldi.
Sizi daha iyi görebilmek için.
Kirpik olmadı, bebek de olmadı.
Peki.
Bütün resim olmadı.
Pekala.
Kararlar.
Gece kirpikli kadın.
Tarz değilsin Özden bugün.
Peki.
Kuş öldü baby.
Teşekkürler.
Ivana.
Konsepti beğenmedim, tarzını bulamadım, tarz değil.
Tarz beğenmedim.
Teşekkürler. Ee, benim bir hediyem vardı.
Tabii.
Oylardan sonra verecektim. Kemal Bey.
Aa.
Aa, <laughs>
Aa.
Şimdi yetiştirebildiler.
Ne gerek vardı? Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Aa bize yok mu?
Beğenecek misiniz? Ama böyle şey görüp sizinle özdeştirmem gerekiyordu.
Bizi göremiyor hiç. Yokuz biz burada bak, yokuz.
O yüzden yalandan hediye almak istedim.
Ay derhal çık karşımdan git.
<laughs>
Aa, aa.
Bakayım beğenecek mi?
Ay istemiyorum seni, git.
<laughs>
Aa neler böyle.
Aa, aa bayağı uğraşılmış.
Aa.
Çok teşekkür ederim.
Beğendiniz mi? <laughs>
Bayıldım. Benim logomu yaptırmış.
Bana bak.
Evet.
Aa,
<laughs>
<laughs>
süper.
Çabuk bizim mahalleden git. Çabuk köprünün öbür tarafına. Çabuk.
Hay Nurella.
Teşekkürler Özlem.
Emel Özkızıltaş podyumda.
Moda da benim, trend de benim, gözler üstümde, bu tarz benim. Moda da benim, trend de benim, gözler üstümde, bu tarz benim, bu tarz benim.